Soğuk bir kış sabahıydı.
İstanbul'un arka sokaklarından birinde on yaşlarında bir çocuk elinde bir sepetle simit satıyordu. Üzerinde ince bir mont, ayağında delik ayakkabılar vardı. Her adımı karla kaplı kaldırımlarda iz bırakıyordu. Bir köşe başında durmuş, gelip geçenlere sesleniyordu. "Taze simit, yeni çıktı fırından." Ama kimse dönüp bakmıyordu bile. Herkesin acelesi vardı. Kimsenin bir çocuğun üşüyen ellerine bakacak vakti yoktu. Tam o sırada yaşlı bir adam yaklaştı. Bastonuna yaslanmış, yavaş adımlarla yürüyordu. Çocuğa göz kırptı. "Evlat, bir simit alabilir miyim?" "Tabii amca," dedi çocuk sevinçle. "Tazecik bunlar." Adam cebini yokladı, sonra başını öne eğdi. "Evladım, cüzdanımı evde unutmuşum. Kusura bakma." Çocuk durdu, sepetine baktı, sonra adamın titreyen ellerine. "Olsun amca, canın çekmiş belli. Al bunu benden olsun." Yaşlı adam gözleri dolarak simiti aldı. Titreyen elleriyle çocuğun başını okşadı. "Senin gibi bir kalp bu koca şehirde çok az kaldı." Adam yürüyüp giderken çocuk sırtını doğrulttu, gülümsedi. Sepetinde hala beş simit vardı ama yüreği sıcacıktı. O gün kar biraz daha hafif yağdı sanki. Çünkü biri merhametin gücünü dünyaya hatırlatmıştı.